Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün saat 10'da resmi enflasyon rakamları TÜİK tarafından, Türkiye İstatistik Kurumu, devletin kurumu tarafından açıklandı arkadaşlar. Oluşan enflasyon oranları son bir aylık enflasyon Ekim ayı için %3.54 taraf açıklandı TÜİK tarafından arkadaşlar. Son 2 aylık enflasyon Eylül ile Ekim aylarında %6.73 devletin resmi kurumu TÜİK'e göre. Son 3 aylık enflasyon Ağustos, Eylül, Ekim ayı %8.29 TÜİK'in açıkladığı devletin resmi kurumu Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan son 3 aylık enflasyon bu şekilde arkadaşlar. Son 4 aylık enflasyon Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ise TÜİK'e göre %10.85 oldu. Son 5 aylık enflasyon ise Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim aylarında TÜİK'e göre %16.34 oldu. Son 6 aylık enflasyon ise özellikle Aile Bakanlığı 17 nolu iş kolunda oluşacak zam oranı belirledi. Onun da videosu kanalda var. Az önce tablo halinde sizlere sunduk. Aile Bakanlığı 17 nolu iş kolunda oluşacak son 6 aylık enflasyon oranı %19.81 olduğu için bu arkadaşlar direkt %19.81 maaş zammı aldılar. Yeni yevmiyeniz tablo halinde video kanalda vardır. Bilginiz olsun. Son 6 aylık enflasyon ise Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim TÜİK'e göre, yani devletin kurumu Türkiye İstatistik Kurumu'na göre %19.81 arkadaşlar. Şu an Ocak ayında maaş zammı alacak özellikle kamu çalışanların birçoğu devlet memurları ve işler için son 4 aylık enflasyon ise Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim %10.85 oldu. Yani biz zaten yaklaşık 2 ay önce, 3 ay önce size demiştik arkadaşlar. Ocak ayında resmi enflasyon %15 ile %16 belki %17 civarı çıkacak diye. Bu tahminlerimiz doğru çıkıyor. Yani TÜİK biraz resmi enflasyonu ENAG'a göre düşük gösterdiği için arkadaşlar tahminimizi yanılmadık diyoruz. Yani Kasım ayında %3 civarı açıklasa, Aralık ayında da %3 civarı açıklasa, Ocak ayında oluşacak son 6 aylık enflasyon %16 belki %17 civarı çıkacak. Bakalım AK Parti bunun üzerine ne kadar katacak? Umarız bütün kamu çalışanlarına %50 zam yapar. Bence %50 bile az ama hani son 6 aylık enflasyon baz alınırsa kamu çalışanlarının alacağı maaş oranı %17 civarı olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarız olmaz. Umarız AK Parti bütün emekliye, işçiye, memura, öğretmene en az %50 zam yapar da seçime öyle gider. Umuyoruz öyle olur arkadaşlar. Hani bizim elimizden bir şey gelmiyor. Sonuçta bir devleti biz yönetmiyoruz. Biz olan biteni tarafsızca sizlere sunuyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Durum bu şekilde. Son 6 aylık enflasyon %19.81. Aile Bakanlığı nolu iş kolunun yeni yevmiyeleri kanalda vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun altında Memurlar Haber yazan yere tıklayın. Son eklenen videolarda onu bulabilirsiniz.